Galatasaray'dan Midtsjö bombası. Süper Lig'de ilk santra için artık geri sayıma geçilirken Galatasaray transferde bombaları patlatmaya devam ediyor. Özellikle orta sahada sil baştan geniş bir operasyona soyunan Sarı Kırmızılılar Sergio Oliveira'nın ardından önemli bir takviyeye daha imza atıyor. Hollanda Ligi'nde AZ Alkmaar forması giyen 28 yaşındaki Fredrik Midtsjö ile anlaşmaya varan Galatasaray yönetimi 28 yaşındaki futbolcuyu İstanbul'a getirmeye hazırlanıyor. Operasyonu yürüten Erden Timur, Fredrik Midtsjö, Okan Buruk'un beğendiği bir oyuncu. 20 gün önce istedik, satmıyoruz dediler ama şimdi son noktaya geldi diye konuştu. Timur ayrıca bazı kulüplerin oyuncuları önce oynatıp sonra satmaya çalıştığını, bunu da kendilerinin kabul edemeyeceğini söyledi. Transferin resmiyete kavuşması halinde 1.76 boyundaki Norveçli futbolcuyla orta sahadaki tempo açığının kapatılması hedefleniyor. Okan Hoca tecrübeli oyuncuyu hem 6 hem de 8 numarada kullanmayı planlıyor. Alkmaar'da 124 maçta merkez orta saha, 70 maçta ön libero olarak görev yapan Midtsjö, iki kez de sağ bekte forma giydi. Tüm kariyeri boyunca sadece bir kez, o da çift sarı karttan kırmızı kart gören İskandinav futbolcu tam bir takım oyuncusu olarak ön plana çıkıyor. Galatasaray'dan Evander bombası. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray 10 numara pozisyonu için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar Brezilyalı futbolcu Evander'le görüşmelere başlamış ancak Danimarka kulübü Midtjylland'in 8 milyon euroluk yüksek bonservis isteği süreci yavaşlatmıştı. Galatasaray Evander transferi için Danimarka'ya çıkarma yapıyor. Pazarlıklarda son aşamaya gelinen Brezilyalı 10 numara Evander için Erden Timur Midtjylland kulübüyle görüşmek için Danimarka'ya gitti. Midtjylland'le masaya oturacak olan Galatasaray transferi bitirmek istiyor. Geçen sezon 47 maçta forma giyen Evander 17 gol atıp 11 de asist yaparak takımına tam 28 gollük katkı sağladı. Sarı Kırmızılı ekip oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Galatasaray'dan Hamaş hamlesi.
Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, savunmaya yapacağı takviye için girişimlerini sürdürüyor. Okan Buruk yönetiminde çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar sezon öncesi yurt dışı kampına devam ediyor. Lige tam anlamıyla hazır olarak girmek isteyen Galatasaray'da Cenk Ergün de bir yandan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Savunma bölgesine takviye isteyen Okan Buruk yönetimi istediği oyuncuların listesini verdi. Bu isimlerden biri Africa Foot United'ın haberine göre Cezayirli sol bek Yanis Hamaş. Galatasaray'ın oyuncuyla anlaşmaya yakın olduğu ve önümüzdeki günlerde imzaların atılacağı belirtiliyor. Yanis Hamaş, Portekiz Süper Ligi'nde Boavista'da forma giyiyor. Kariyerinde sahaya çıktığı 116 maçta 15 gol atıp 13'lü asist yaparak tam 28 gole doğrudan etki eden genç yıldızın kulübüyle olan kontratı 2023 yazında sona erecek. Fransa'nın Nice kulübünden Boavista'ya 200 bin euro bedelle transfer olan Hamaş ayrıca Cezayir milli takımıyla da bir karşılaşmada görev aldı. Sevilla Victor Nelsson'un peşinde. Victor Nelsson için flash iddia. Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla şimdi de Victor Nelsson'u gözüne kestirdi. 23 yaşındaki stoperi Jules Koundé'yi Barcelona'ya göndermeye hazırlanan Endülüs ekibinin Sarı Kırmızılıların Danimarkalı futbolcusunu listesine aldığı öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colino de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra partneri Nelsson'un da dikkat çektiğini ve araştırmaya başladığını iddia etti. Haberde henüz Galatasaray ve Nelsson'la temasa geçilmediği kaydedilirken transfer çalışmalarına devam eden Sevilla'da ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Hatırlanacağı üzere geçen sezon başında Kopenhag'dan 7 milyon euroya kadroya katılan Nelsson'un sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Galatasaray Kaan Ayhan'ı kaptı. Galatasaray'ın Mert Müldür'le birlikte Sassuolo takımından transfer etmeye çalıştığı Kaan Ayhan konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor. Milli futbolcunun menajeri Nef Stadı'nın tribünlerinden daha önce bir fotoğraf paylaşmıştı. Kaan'ın menajeri stat'taki kulüp ofisinde sarı kırmızılı yöneticilerle bir araya gelirken hem oyuncunun hem de İtalyan ekibinin şartları masaya yatırıldı. Transferin etkin isimlerinden Erden Timur özellikle Mert Müldür'ün çok pahalı olduğunu ancak Kaan'a biraz daha ağırlık vereceklerini dile getirmişti. Bu doğrultuda öncelik tanınan Kaan için bonservis pazarlıkları son aşamaya geldi. Üstelik transfer zirvesinin Nef stadında yapılması da transferin gerçekleşme ihtimalini güçlendiriyor.
Sarı Kırmızılıların ciddi teklifler alan Nelsson'un yerine Kaan Ayhan'ı hazırlamaya çalıştığı öğrenildi. 4 yıllık prensip anlaşmasına varılan ve sağ stoperin yanı sıra sağ bek ve ön libero olarak da görev yapabilen 27 yaşındaki futbolcuyu Galatasaray'ın yanı sıra Trabzonspor'da transfer etmek istiyor. Ancak deneyimli savunmacı sık sık koyu bir Galatasaray taraftarı olduğunu dile getirerek önündeki tercihi çoktan belli etti bile. Galatasaray'dan Çeka hamlesi. Paris Saint-Germain forması giyen yıldız orta saha Idrissa Gueye ile görüşmelerini sürdüren Galatasaray yönetimi Senegalli oyuncunun maliyetini yüksek buldu. Bu nedenle Gueye'ye alternatif isimlerle görüşmelerini sıklaştırma kararı alan Cimbom, 32 yaşındaki futbolcuyu hala ilk tercih olarak tutuyor. Gueye transferinde ısrarcı olan Galatasaray'ın bu transfer için belirlediği bütçe yıllık en fazla 3 milyon euro. Gueye ise şimdilik 4 milyon euro istiyor. Sarı Kırmızılılar bu transferin suya düşme ihtimaline karşın listesinde yer alan isimlerle temaslarını sıklaştırdı. Son olarak Lille'de forma giyen Çeka ile görüşen yönetim, bonservisinin elinde olması nedeniyle bu oyuncuya çok sıcak bakıyor. Her iki ayağını da iyi derecede kullanabilen 1.86 boyundaki Çeka, iki ceza sahası arasında çift yönlü orta saha olarak görev yapabiliyor. Bu özelliğiyle tam da Galatasaray'ın aradığı oyuncu konumunda bulunan Çeka'nın transferinin imza parası da olması bekleniyor. Kariyeri boyunca 249 resmi maça çıkan Çeka bu maçlarda 13 gol ve 15 asistlik performansla tam 28 gole doğrudan etki etti.